Herkese merhaba. Doçent Doktor Osman Temizkan, Nişantaşı Klinik İyilik Güzellik'te sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere yumurtalık rezervini, erken menopoz, yumurtalık rezervinin erken bitmesi ya da yumurta kalitesi hakkında bilgi vereceğim. Bunlar çok kritik konular. Çünkü geç kalındığında üreme fonksiyonlarını yitirilebildiği ya da çocuk sahibi olma şansının kaybolduğu durumlar. Ama erken önlem alınırsa ve erken tanı konulursa tüm bu problemler çözülmüş olacak. Tabii bu konu tam arada acaba benim yumurtalıklarım yeterli mi değil mi? Adet düzensizliği olup acaba benim yumurta rezerv yetmezliğim mi var ya da erken menopoza mı giriyorum diye kaygılar oluşabiliyor. Tabii internette çok fazla bilgi kirliliği var. En kötüden başlıyor ve de bu hastalarımızın moralini çok bozuyor. Ciddi anlamda kaygı yaratıyor. Tabii burada yaş çok önemli ama bazen erken yaşlarda da özellikle ailesinde yumurtalık rezerv yetmezliği olan, erken menopozu olan hastalarımızda erken yaşlarda gelişebiliyor. Bizim için kriterler var. Bu kriterler uluslararası kriterler. Biz örneğin adetleri düzenli, ailesinde erken menopozu olmayan veya çocuk sahibi olma problemi olmayan, yumurtalığında erken dönemde yetmezlik veya yumurta kalitesi bozukluğu olmayan hastalarımızda böyle bir durum düşünmüyoruz. Biz bunları takip ediyoruz. Yıllık takiplerimizde normal jinekolojik olarak değerlendiriyoruz. Ama örneğin ailesinde erken menopoz varsa 40 yaşından önce, bu ne kadar erken olursa o kadar önemli. Annesi ya da teyzesi olabilir. Onun dışında infertilite problemi olan kız kardeşi veya ailesinden birisi olabilir. Veya başka hastalıklarla, otoimmün hastalıklar nedeniyle yumurtalık rezervi bozulan yakınların olması. Bu hastalarımız bizim için önem arz ediyor. Örneğin adet düzensizliği varsa ve bu düzensizlik 3 aydan daha fazla uzuyorsa, menopoz şikayetleri de beraberinde ekleniyorsa biz mutlaka bu hastalarımızı değerlendiriyoruz. Yaş burada en önemli faktör. Yaş ilerledikçe doğal olarak hiçbir altta neden olmasa da yumurtalık rezervi bozuluyor. Ve yumurtalığın kalitesi de bozuluyor. Elde edilen yumurta kalitesi de bozuluyor. Biz bunlarda ne yapıyoruz? Mutlaka kanamasının ikinci veya üçüncü günü bir hormonlarına bakıyoruz. Ek hormonal bozukluğu var mı? Bunlar tiroid bozuklukları olabilir, otoimmün hastalıklar olabilir veya prolaktin hormon bozukluğu olabilir.
Ayrıca ultrasonla yumurtalıkları değerlendiriyoruz. Yumurtalıkların belli bir özelliği var. Özellikle işte yumurtalıktaki folikül sayısı bizim için çok önemli. Bunun belli bir değerin altına düşerse yumurtalık rezervinde sıkıntı var olarak değerlendiriyoruz. Hormon olarak da çok popüler antimüllerian hormon AMH değerlendirmesi var. En iyi değerlendirme bu tüm ultrasonda folikül sayısı, AMH ve hormonlar. Hepsini birlikte değerlendirip bir sonuç çıkartıyoruz. Hiçbirisinin tek başına diğerlerinden üstünlüğü yok. O nedenle genel olarak yaklaşımımız hastayı bütüncül olarak değerlendirip sonucu ona göre değerlendirmek oluyor. Bu sonuçları iyiyse hastamızı yine yıllık kontrolleri alıyoruz ama takiplerde bu yumurtalık rezervinde eksiklik var veya kötüyse o zaman yumurtaları tamamen bitmeden dondurmak gerekir. Yani yumurta dondurma işlemi. Bu işlemler aslında zor işlemler değil. Basit ve bir siklusta da elde edilebilir. İki siklusta da elde edilebilir. Belli bir sayıda yumurtayı toplayıp saklanıyor ve bunlar istenildiği zaman tekrardan kullanılabiliyor. Bu aslında hastalarımız için çok önemli. Çünkü yumurtalık rezervi bittikten sonra yumurta elde etme şansı olmuyor ve bunların çocuk sahibi olma şansını da kaybetmiş oluyor. O nedenle bu saydığım özellikleri olan hastalarımızın mutlaka jinekolojik kontrollerini yaptırıp buna göre önceden önlemini alması gerekiyor. Ve bunlar aslında basit ama etkili yöntemler. Tedavi sonuçları çok iyi. Ne diyoruz? Erken tanı, erken tedavi bizim için önemli. Sonrası iyilik, güzellik. Herkese selamlar.